İlham Veren Hayat Hikayesi J K. Rowling. Joanne Rowling otuz bir Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte İngiltere'de doğdu. Dünya çapında ün kazanan Harry Potter serisinin yaratıcısı olarak bilinen J K. Rowling, yazma yeteneği ve hayal gücüyle genç ve yetişkin okuyucuları büyüleyen bir yazar haline geldi. Joanne gençlik yıllarında zorlu bir dönemden geçti. Boşanmış bir anne olarak tek başına çocuk büyütmek zorunda kaldı. Ancak bu zorluklar onun hayal dünyasını besledi ve yazma tutkusunu güçlendirdi. J K. Rowling bir tren yolculuğunda Harry Potter karakterini ve sihirli dünyasını hayal etmeye başladı. Bu hayal dünyası, onun kendi zorluklarını ve hayal kırıklıklarını aşmasına yardımcı oldu. "Harry Potter ve Felsefe Taşı" adlı kitap, bu dünyanın kapılarını açtı. Rowling, Harry Potter ve Felsefe Taşı'nı yayın evlerine gönderdiğinde birkaç kez reddedildi. Ancak inatçı duruşuyla pes etmedi. Nihayetinde Bloomsbury Publishing tarafından kabul edildi ve bu büyük bir edebi başlangıcın habercisiydi. Harry Potter serisi dünya genelinde fenomen haline geldi. Kitaplar, filmler ve tüm bu sihirli evren milyonlarca hayranı etkiledi. Rowling'in yaratıcılığı ve karakter geliştirmesi okuyucuları kendine hayran bıraktı. J K. Rowling'in yaratıcılığı, edebiyat dünyasının yanı sıra sinema dünyasında da kalıcı bir etki bıraktı. Harry Potter serisi sadece bir hikaye değil, aynı zamanda bir kültür ikonu haline geldi.